Herkese merhaba dostlar, Lestron Gamers'a hoş geldiniz. My Summer Car'a bugün tekrardan herhangi bir şey olur. Ee, başlıyoruz.
Allah lan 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 dayı.
Devam ediyoruz daha doğrusu. Uzun süre sonra My Summer Car'a başlama kararını geri aldım.
Dayı ne örüyorsun ya? Dayı.
Yani kararını değil, devam etmeye, yani her neyse heveslendim işte, başlayayım dedim, anlatabiliyor muyum? Şimdi ee, öncelikle oyuna girdim. Bu lanet olası oyunun aksaklıkları bitmiyor biliyorsunuz. Girdim baktım her şey geriye alınmış. Bizim paramız düşük falan. Bugün ilk hilemizi yaptım. Yani sekizinci bölümdeki parayla şu anki parayı istedim. Çünkü oyun kendini geriye almış. Ha, veyahut da ben kaydetmedim bilmiyorum ama. Gördüğünüz gibi görev burada duruyor. En son odun görevini yapmışız. Para kazanmışız. Yani ama kaydedilmemiş veyahut da etmemişim. Neyse para hilesi yaptım. Dedim bir daha uğraşamam onunla. Paramızı eşitledim. Bugün yapacağımız iş arabayı toplamak. Gönül isterdi ki, yani herkes isterdi arabayı toplamak ama bugün yapacağımız iş bir görev. Çok zor ve saatler süren görevi. Bitirmek istiyorum bunu. Diyor ki ee, saman balyalarının hepsini diyor ee, farma kötü, götür diyor. Saman balyalarını bulacağız. Bu sinek sesinden kurtulalım mı? Burada bizim bir poşetimiz vardı. Saman balyalarını bulacağız. Ee, yükleyeceğiz traktöre götüreceğiz. Yükleyeceğiz traktöre götüreceğiz. Bu, bu bayağı uzun sürecek bu. Çoğu yerini kesmiş, kesebilirim. Kesmiş olabilirim veyahut da. Şunu bir açalım. Şuradan ver la bir sprey. Heh. Ee, ben bence laf uzatmadan dimdirek geçeyim. Oyun bıraktığımız gibi duruyor. Ee, karavan nerede diyeceksiniz, mavi karavan. Onu getirdim ben. Ondan sonra birkaç saat sonra şey oldu. Geri amcamızın oraya gitti. Veyahut da amcamız aldı dimdirek elimizden. Şu an amcamızın orada da oyunu çünkü kaydetmeden geri başlattım. Amcamız arabayı geri elimizden alıyor. Onu söyleyeyim. İstediğiniz kadar getirin. O araba geri yok oluyor. O araba böyle hani bir işim var hemen bir gideyim geleyim için kullanılmalık. Durum böyle. Şimdi biz ee, hemen şey yapayım ben. Bilmiyorum buranın yerini. Bu yeni bir güncellemeye gelmiş yaklaşık. <laughs> Ben video çekmeyeli bir ay oldu tabi. Bir ay demişim. Bir yıl oldu tabi neredeyse. sekiz ay falan olmuştur. Bakalım nerede? Buradan geliyoruz. Yani şehre giderken ilk sağ. Aynen son sağ. Son dönüşten son sağ. Buraya gideceğiz. İlk önce bir traktöre e, mazot dolduralım. Mazot doldurduktan sonra e, şehre doğru yola çıkalım. Şehirde de traktörün mazotunu fullleyelim. Büyük ihtimal çok çalışacak çünkü. Mazotunu fullledikten sonra bir yolluk alalım bir de. Yemektir falan filan böyle. Doldu. Şimdi dolduğuna göre bizim yapacağımız birkaç iş var. İlk önce onu söyleyeyim. Biz bir şunun içini açalım. Biz bunun içine. Ama bu ka- çok kalabalık olur ya. Biz deposunu fullleyeceğiz zaten bunun da. Ama mecbur muyuz? Mecburuz bence. Veyahut da şu benzin şeyini çıkar. Mazot şeyini. Kö zaten şehre gidip şey yapacağız. Ee, dolduracağız depoyu. Şunu koy.
Bekle. Bekle hemen. Hemen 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 hemen. Şuradan iki tane sosis at. Büyük ihtimalle bayağı çalışacağız çünkü. Şimdi bunu koyalım. Bunu koyalım. Bu görevi bir kere yapacağım. Eğer bir daha gelirse yapmam. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle bu videonun baş sonundayım şu anda. Videoyu çektim aslında ama başından sesleniyorum size. Bu videoda e, saman balyası taşıyıp para kazanacaktık. Ama olmadı. Onu söylemek için bu kaydı çekiyorum. Olmadı, başarısız oldu ama başımdan geçenleri merak etmek istiyorsanız ve saman balyası nasıl toplanır, nereye götürülür merak ediyorsanız, yani nasıl bir görev merak ediyorsanız ee, videoyu izleyebilirsiniz, devam edebilirsiniz. Şunu da videonun başına söylüyorum hemen. Ee, bu saman balyasından kazanacağımız parayı ben hileyle geri alacağım. Yani çünkü o kadar çok uğraştım ki gerçek hayatta saatlerimi verdim. İzlemek size kalmış. Yani yeni görev ama çok zor ve dört bin birim paraya değmez. Yani isterseniz buyurun izleyin. Gereksiz bir görev çünkü hem parası ucuz değer bir güncellemeyle düzeltilmediyse hem de çok uğraştırıyordu. Şimdi şöyle bir traktörümüzün marşına basalım ve çalışmaz. Evet şimdi şöyle lan olan el freni çekikmiş yahu. Niye söylemiyorsunuz? Ben bu oyun sesine güvenemedim. Biraz daha kısacağım. Sesimi bastırmasın diye. yirmi bu oyuna kafi. Bu oyun çok deli bir oyun çünkü. Şimdi başlayalım. Video da uzamasın diye videoyu şey yapacağım. Keseceğim büyük ihtimalle buraları. Ama ilk önce buraları kesmem. Çünkü bu yollara bahsedeceğim şeyler var. Ee, ilk önce para kasmadan başlıyorum ki. Şimdi arabanın kaportasını toplasam araba yamuk kalacak. Ben sanayiye, bu bizim ustaya verdiğim zaman komple baştan sona yapılsın istiyorum. O yüzden hani tek elden hemen direkt çıksın. O da otuz milyar falan bir paraya mal oluyor. Şu anlık da parayla yapmak istemediğim için, daha doğrusu birkaç görev yapalım, böyle görevlerin hepsini bir alalım. Ondan sonra parayla yapmak hani istemediğim için diyorum ki şimdilik hani biraz görev yapalım falan, toplayalım. Öyle yapmayı deneyelim. Ha derseniz ki ya boş ver abi paraylesini bas geç derseniz onu da yoruma yazın. Belki paraylesini de yapar. Devam ederiz yolumuza direkt. Ama şu yeni gelen şu saman balyası toplama görevini bir yapmam lazım.
O yüzden şehre gidiyorum. Ee, oyun işte sev almamış. Sev almadığı için o odun görevi yapılmamış sayılmış. O bir tek parasını daha yeni yaptım. Hani beş yüz yetmiş bir birim paramız varmıştı. Bizim sekizinci bölüm sonunu, e, üç bin otuz dört paramız varmış. Yani beş yüz yetmiş biri üç bin otuz dörde çektim geri. Tek yaptığım şey bu. Ee, ondan sonra tekrardan videolar gelmeye başladı. Ama, e, şu süre, süre zarfında biraz, e, gecikebilir. Allah. Çünkü, e, dersler var, sınavlar var benim. O yüzden şu an biraz yoğunlaşamayabiliyorum. Ama ara ara böyle video atmaya artık başlayacağım geri. En son video attığımda, e, Raft hariç. Raft'ı da zaten izleyen çok az. Buradan izleyenlere çok teşekkür ederim Raft'ı. Yani bu video için, saman balyası toplama videosu için gelenlere de söylüyorum. Bir kanala göz atın. Belki seversiniz. Farklı farklı oyunları çekmeye başlıyoruz yavaştan. E, My Summer Car izleyip Raft izlemeyen tayfaya da hiçbir şey demiyorum. Yani. Gerçi seven var sevmeyen var olur da yani insan bir girer bakar en azından, der ne yapmış bakayım der hani adam. Hayır, My Summer Car'dan daha güzel daha farklı oyunlar da var, biraz açılın ya. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sizi Raft serilerini ve diğer oyunları izlemeye de davet ediyorum. Bu bir. İkincisi, dört yüz elli bir abone olmuşuz. Bunu bin aboneye bir getiremedik. Video çekmeye başlayacağım artık. Hani dört yüz elli bir abone, herkes bir arkadaşını, bir yan hesabını, böyle annesinin babasının hesabını falan bir abone etse bin, e, aboneyi direkt biz buluruz. Sizden ricam, yani bir arkadaşınız olur, kardeşiniz olur, bir yan hesabınız olur, annenizin babanızın hesabı olur. Herhangi bir şey olur. Allah lan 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 dayı, dayı ne örüyorsun ya? Dayı Arabesto dayı ya. Bak bak bir de hareketlere bak. Ya bu araba bir ara gaz verip şöyle bir derbacı pompalayacaktın, araba bir kaymaya başlayacaktı da olmadı ya. Dayı ne örüyorsun ya? Git yoluna git ya Allah'ın aşkına. İyi ki öldürmedik dayı. Hani bir arkadaşın hesabı olur falan abone ederseniz şu bin aboneyi bir bulalım. Beni aşırı sevindirmiş olursunuz. Ondan sonra hani bin aboneyi bulursak My Summer Car'ı görün nasıl geliyor bakın videolar. Arka arkaya nasıl geliyor. Bu olmadığım süre zarfında yaptığım şeyler de, e, mikrofonumu değiştirdim. Kulaklı mikrofonumu. Yeni ekran aldım. Şu anda videoları bin seksen p izliyorsunuz ama yine tam net çıkmıyor. Bunun sebebi sistemim o kadar güçlü olmasına rağmen böyle tam netlikte bin seksen p video, H D video çekebilecek bir sistem olmaması. Yani artık bununla idare ederseniz sevinirim yani, ne yapayım. Elimden son gelen bu. Görüntü kalitesinde hani çoğu kişi de iyi abi falan filan diyen olmuş. İyi kardeşim diyenler olmuş.
Yani sağ olun. İnternet olarak da internetimin malum Türkiye interneti upload'ım sıfır altmıştı. Onunla video atmaya çalışıyordum. My Summer Car'ın sekizinci bölümü P U B G Lite videosuna kadar sıfır altmışta video attım. Bu raf videosunu zaten deneme olarak attım. Ee, altı upload'la attım onu da. Yani altı upload'la çok hızlı attım sıfır altmışa göre. O yüzden hafiften videolara başla, başladım yani çekmeye. Bunun sebebi de hızlı atmam falan filan. Sistemim iyi olmasına rağmen on altı gigabayt RAM, işte Ryzen beş iki bin altı yüz X dört nokta iki falan olmasına rağmen böyle tam kalitede bir bin seksen p video çekmeye kalksam ufak bir drop yemeye başlıyorum oyunlarda falan. Oyunda olur, video programına yansır falan. O yüzden şu anda bin seksen p olarak çekebildiğim en kalite bu. Hani şimdi bin seksen p H D kaliteli değil mi diyeceksiniz. Kaliteli ama bu kalitelerin de içinde bozulmalar oluyor. Mesela ben de bin seksen p video çekerim. Benimkinin kalitesi pek iyi olmaz. Ama tutar sistemi iyi, interneti iyi biri bir çeker bin seksen p video. Onu renderlar işte upload diyor olması lazım. E, altmış F P S falan. Ee, işte beş gigabaytlık videosu olur, yedi gigabayt falan böyle. Hani hiç şey olmaz. Upload diye sistemi adamın oyuna drop girmez, videosuna drop girmez. Adamın böyle bin seksen p'sini bir görsün, sanki hani adamın kendi gözünden görüyorsunuz oyunu gibi olur. Yani benim elimden şu anda en fazla gelebilen bu. Ee, facecam olayına gelince facecam yapmayı isterim ama şu anda alamam. Ha, oduncu abimiz orada bekliyor. İleride belki facecam kamera alabilirsek facecam yaparız. Şimdi ben şehre gidiyorum. Şehirde mazotu fullleyince videoyu başlatırım. Çünkü video uzamasın. Bu video aşırı uzun olur yoksa. Evet, şimdi tamirciye geldik. Burada bir duracağız. Neden duracağımızı söylerim. Ee, tamirciden fiyat alacağız çünkü. Tabii dedim arabayla. Araba niye stop olmuyor? Ha, gaz baslıymış. Tamirciden fiyat alacağız. Ee, bu arada tamir, tamirciye dyno gelmiş herhalde. Bakayım mı? Aynen, tamirci güç testi var. Şey yaparız. Bu araba da bir çıkmadı gitti ha. Tamircide güç testi var. Ee, burada arabayı ilk tamamladığımızda güç testi yaparız. Ha, Kirko buraya da koymuşlar. Selamünaleyküm usta. Aa, buradan arkaya geçiliyor mu? Ha, geçiliyormuş.
Pojalla mielessä.
Eyvallah, bir dakika. Ustam bir saniye. Şimdi ustadan bir fiyat alalım ki ne kadar para biriktireceğimize bakalım. Evet usta, ben bunların hepsini yaptırmak istiyorum ustad.
Evet, yirmi beş bin. Ee, bu ne? Şanzıman. Son e, şey. Son şey. E, İlla ki bunu almamız lazım. Son şeyi kaç olsun biliyorsunuz mu? altı yüz yirmi beş var en fazla. Hepsi aynı fiyat bunun. Tamam, birini işaretleyelim, ona karar veririz. Body komple yapılacak abi. Bunların her yeri yamuk. Arabayı bir güzel bir macunsuz diyeceğim de <laughs> olmaz. Ee, metalik şey. Şundan yaptıracağız, ucuz olanından. Şundan yaptıracağız biz. kırk dokuz bin, elli bin. Bunların hepsini yaptırmayacağım tabi. elli bin tutmaz. Bizimki kı-, otuz kırk bin falan tutar. Bir de lastik takarız. Ne takarız mesela? Güzel böyle arazi lastiği, rally. Yok, standart standart ha. elli iki bin diyor. Yok, elli iki bin tutmayacak bizimki. elli iki bin tutmaz. Ee, ben onu kırk bin tutturacağım. Mecbur. Yani her şeyin bazen hani bazı şeyleri yaptırmayacağız falan filan, anca öyle. Yani ortalama otuz kırk bin para lazım bize. Bunu öğrenmek için durmuştum buraya. Şimdi yolumuza devam edelim. O yüzden çalışıyoruz. Hani birkaç iş yapayım. Yorumlara yazın eğer parayla yap diyorsanız. Parayla de yapabilirim yani. İstiyorsanız yani. O direkt işe başlar, anlatabiliyor muyum? Yani direkt lan istop etme. Direkt arabayı toplar. Buraya veririz. Çıkınca da dimdirek artık hani farklı şeyler yapmaya başlarız. Evet, bu yoldan gelmemin sebebi buydu. Saman balyasının biri burada. Hani saman balyalarının yerini tespit edecektim. Biri orada. Bir. Kaç tane oluyor bilmiyorum ama sayacağız şimdi. Hadi. Hadi. Evet. Neden bu yoldan gittim, gittiğimi size söyleyeyim işte. Saman balyasından biri burada. Diğeri burada. Gördüğünüz gibi. Bunları göstermek için bu yoldan gittim. Daha doğrusu göstermek için değil de hani yerlerini ben tespit edeyim diye buradan geldim. Şimdi üç oldu arkadakiyle beraber. Şimdi saya saya gidiyorum böyle. Evet, çoğu burada. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi oldu. Çiftlikte sağ taraf sanırım. Bir gidelim bakalım ne diyor abimiz. Ona göre devam edeceğiz. Ha, sağ, çiftçi abimiz bu. Gidelim bakalım böyle. Traktör gidiyor mu diye baktım, gitmiyor. Şimdi selamünaleyküm abi. Abi.
Morjens!
Hello. Merhaba abim.
No reippaasti vaan eteenpäin. Sinne katoksen perälle kun pinoat, niin mahtuu kyllä.
Abim suyum var mı ya? Abi suyum bitmiş. Biz bence aynen. Bu abiye samanları getirelim yavaştan. Bu abi kafayı yemiş zaten belli. Zaten galiba hikayesi de öyle bir şeydi bu abinin. Ee, akli dengesi yerinde değildi. Evet dostlar, şimdi ee, birkaçını topladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu kadar topladım. Şu sığmadı. Artık gına geldi. Çok zor toplanıyor oyunda. Onu söyleyeyim ilk önce. Yani bu görevi yapmayın bence. Bence yapmayın. Gidin her şeyi yapın, bu görevi yapmayın. Şimdi gidip bunları yıkacağım. Ee, çiftliğe. Yıktıktan sonra bunu da alacağım. Sonra bir de <laughs> otobanda var. Bitmiyor. Yani ben videoyu çekmeye başlayalı kaç saat oldu bilmiyorum. Yani şunu da bir götürme, bıktım yani çünkü bir de. Hayır şey olsa kaydetmemiş olsam, çünkü bir de şeye gittim, şehre gittim, oyunu kaydettim, mazot falan aldım. Para da eksildi zaten. Ee, para şöyle eksildi. Kahve içtim bir de uykusuzluğu götürsün diye. Mazotun parasını ödemedim. Ee, mazot aldım, parasını ödemedim yani. Şey olmasa kaydetmeseydim yapmayacaktım yani, videoyu kapatacaktım. Dimdirek anlatacaktım böyle böyle bir görev var yapmayacağım diye. Bir daha da eğer bu görev bir daha gelirse istediği kadar gelsin. Yani yapanı burada yatırsınlar yani, o derece diyorum. O derece diyorum, bu görev öyle böyle değil yani. Ama ben şimdi başladım artık bir boka. Bunu mecbur yapacağım. Bir de bu son balyayı da alıp buraya getireceğim. Sonra direkt öbür taraftaki balyalara gidiyorum. Yani orada görüşürüz artık, ne diyeyim. Çok zor. Bir daha yapmam. Evet dostlar, eee, akşamüstü bu otoban kenarındaki yol üstüne geldim. Bu bizim her zaman şehre gelip gittiğimiz yola. Burada tam tamına bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. beş taneyi buna sığdırmamız lazım düzgün bir şekilde. Eee, beş tane balyayı aracımıza yükleyip geri şehre götüreceğiz. Ben başlıyorum. Siz sıkılmayın diye bekle, siz sıkılıp beklemeyin diye videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Görüyorsunuz gecenin karanlığı. Bunlara doldurduk. Götüreceğim bunları da şimdi. Yani acayip yoruldum. Tüm gün boyunca uğraştım. Daha var etrafta, onları da toplamaya çalışacağım. Yani bu uğraşmama bir like atarsınız. Sevinirim. Ben şimdi şehre gidiyorum.
Evet, saman balyası görevinde buraya geliyoruz. Buraya kadar. Geldi arkadan bir gömçürdü. Traktör pert, araba pert. Her şey döküldü. Ben bunlarla uğraşamam. yirmi üç tane saman balyası varmış. Götüreceğiz, dört bin lira para alacağız. Ben bu saman balyalarını götürdüm sayıp hileden dört bin liramı alırım. Ee, tüm günümü harcadım zaten. Ee, şimdi bekleyin. Hemen bir dediğim olayı bir size yapayım. Ee, saman balyalarını götürdüm sayıyorum. Ben bu görevi yapmam bu şartlarda. Aşırı zor çünkü. Ee, bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Ee, ben bu görevi yapacaktım aslında. Yapıp dört bin gaymeyi cebe koyacaktık. Fakat öyle bir zor görev ki ben beş tanesini zaten yapana kadar büyük ihtimal gerçek hayatta, yani size ciddi söylüyorum, yemin ediyorum, ya benim beceriksizliğim ya çok zor bir görev. Bir, bir buçuk saat uğraştım beş tanesini götürene kadar. Geriye kalan beş tanesinden uğraşıyorum, yapıyorum. Tam yolda geldim. Yani size de göstermişimdir. Bir vurdu, traktör devrildi. En sonunda hani videoyu kapattım. Bir sövdüm. Böyle dedim, senin gibi görevin de, seni koyan yapımcının da, böyle traktörün de zaten o yirmiyi otuzu geçmiyor. Bayağı bir sinirlendim. Ee, büyük ihtimalle şey yapacağım. Bu görevin parasını alacağım. Çünkü şey, hani o kadar uğraştım. Bizim de para kazanmamız lazım. Aslında bu videoyu at-, atmayacaktım. Atmaya da bilirdim. Ama şu an atmaya karar verdim ki nasıl video çektiğimi öğrenin. Çünkü ben her bölümde böyle bir My Summer Car'da olumsuzluk yaşayıp videoyu kapatıp tekrar açıp işte kesip birleştirip bir gün bekleyip falan filan bayağı bir uğraşıyorum. Büyük ihtimalle siz de uğraşıyorsunuz. Siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz bu oyunun çok zor olduğunu. O yüzden ee, beni anlayacağınızı düşünüyorum. dört bin lirayı hileyle alacağım. Onu söylüyorum. Bir daha da o görevi yapmam. Yani beni istediğiniz kadar şey yapın. Bana deyin ki on tane deyin, e, araba toplayın deyin. Toplarım ama görevi yapmam. Bu görev iptal. Bunun parasını alacağım dedim direkt. Bir sonraki bölümde, e, eğer alabilirsek şeyi almaya çalışacağız. Nedir onun ismi? Kanalizasyon şey var ya. Aleti. Bu vidanjör, vidanjör. Onu almaya çalışacağım. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle onu gösteririm. Ee, veyahut da kilju satabiliriz. O da iyi para getiriyor. İyi para getirecek bir şeyler lazım artık bize. Video dışı şu odunları götüreceğim. Bunu hani söyleyeyim şimdiden, sonra deyin ya bu para nereden geliyor, hile mi yapıyorsun falan demeyin. Video dışı odunları götüreceğim. Sizin de bildiğiniz kolay para kazanma yolları varsa, böyle abi şu işte görev yüksek para veriyor, şu görev yüksek şey veriyor dediğiniz varsa söyleyin. Ee, o görevi yapayım ama bir sonraki bölüm eğer alabilirsek vidanjör alacağız. Sonra da şu orta adaya gideriz. Ee, gemiyle e, balık tutacağız ya, oradan balık şeyini alırız. Babaannemize balık götürürüz. Bir de sürücü yapımı için orada bir şey olması lazım. Kutu olması lazım. Onu getiririz.
Ee, tekrar söylüyorum, bu videoyu atmayacaktım. Ama dediğim gibi yani ne zorluklar çektiğimi görün diye atıyorum. Yani size de şey gibi gelmesin. Aa, boş video attı işte, o kadar gün bekledik. Ee, bir başarısızlık videosu attı gibi gelmesin. Yani yapacak bir şey yok. Yani siz de beni anlarsınız umarım. Oyunun ne kadar zor olduğunu siz de biliyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, eğer yani ne kadar zorlandığımı, emek verdiğimi gördüyseniz saatlerce uğraştım. Bunun için de bir like atarsanız çok sevinirim. Bir de dört yüz elli üç abone falanız, dört yüz elli iki falan. Yani herkes bir arkadaşına, abisine abone etse, hani kanala geldiyseniz zaten o kadar kişi izliyor videoları. yedi bin, on bin kişi izleyenler var. Yani bir abone olsanız, şu kanal bin aboneye bir ulaşsa başka bir şey istemeyeceğim. Sağ olun, var olun. Tekerinize taş değmesin. Görüşürüz.